Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Faslun, bu bir bölümdür. Bu bir fasıldır. Neyle alakalı? Beş vakit namazın rekatları ve içindeki fiillerle alakalı hükümler. Ve rek'atu rekatlar feraidu farz olan seb'a 7 aşere 17. Aşere 10 yani seb'a 7 aşere 10 17. Rek'aten rekat fiha o farzda erbaun 4 ve selâsûne 30 secdeten secde ve erbaun 4 ve tis'une 90 tekbiretun tekbir ve tis'u 9 teşehhüdatın tahiyyat ve aşru 10 teslimatın selamlar ve mi'etun 100 ve selâsü 3 ve hamsune 50 153 tesbihatun tesbihat ve cümletun tamamı cümletul erkani rükünlerin tamamı fis salati namazda mi'etun 100 ve sittetun 6 ve işrune 126 ve işrune 20 yani 126 rükünen rükün. Fis subhi sabahta sabah namazında selâsûne 30 rükünen 30 rükün. Ve fi mağribi akşam namazında. Akşam namazında isnani 2 erbaune 42 rüknen rükün. Ve fir rubaiyeti dörtlülerde erbaatun 4 ve hamsune 54 rüknen rükün. Ve men her kim aceze aciz olur anil kıyami ayağa kalkmakta fil farideti namazda. Salla namaz kılsın calisen oturarak. Ve men her kim aceze aciz olur anil culusi oturmaktan salla namaz kılsın muttacian yatarak. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.